Ben Cihan Topaloğlu. Bu video on birinci sınıflar için e, hazırladığım bir video. on birinci sınıflar ne yazık ki e, iyi bir dokuz on geçiremedi. Da dokuzuncu sınıfın ikinci dönemden itibaren, Mart ayından itibaren okuldan uzak kaldılar. Ve bu yıl itibariyle tekrar okula döndüler. Bu işin, bu sürecin içinde en çok mağdur olanlar bu on birinci sınıflar diye düşünüyorum. Ne yazık ki planladığınız gibi bir e, lise hayatı yaşamadınız bu, bu zamana kadar. Bundan sonra da biraz daha farklı ilerleyeceksiniz. Çünkü niye? on bir, ben hep sonun başlangıcı derim on bir için. Ee, üniversiteye gideceğiniz, adım atacağınız, liseden mezun olacağınız sürecin habercisidir on birinci sınıf. on birinci sınıfta dikkat etmeniz gereken çok çok önemli hususlar var. Bu hususlara dair size burada çok önemli bilgiler vereceğim. Video sonuna kadar izlemeniz sizin için çok ama çok önemli. Öncelikle, öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Temel olan şeyler var. sekiz maddemiz var bizim. Bu sekiz madde. Birincisi okula devam. Zamanında gitme, okula devam. İkincisi dersi dinleme. Üçüncüsü dersten not alma. Üçüncüsü, dördüncüsü günlük tekrar. Beşincisi verilen ödevi verildiği gün yapma. Altıncısı verilen ödevdeki yanlış ve boşlarını ödevin günü gelmeden öğrenme. Yedincisi haftalık tekrar. Sekizincisi aylık tekrar. Bu sekiz aşamayı eğer kurarsanız e, kaçıncı sınıfta olursanız olun bu sınıfta da aynı şey geçerli. Burada da doğru olana doğru yol alacaksınızdır. Hedefinize doğru sizi sağlıklı olarak en sağlıklı götürecek olan şey bu. Bunun mutlaka ama mutlaka farkında olun. Bu doğrultuda, bu doğrultuda e, on birinci sınıf için e, bilinecek, yani da bu şimdi dokuz onda da söylediğim, dokuz onlar için de videolar paylaştım ya da paylaşmış olacağım daha sonra. E, orada da söylediğim bu sekiz madde ya da on ikinci sınıflar için de mezunlar için de bu sekizinden, belki mezunlar için bahsetmeyebilirim ama bu sekizinden bahsedeceğim. Bu çok önemli çünkü. Yani e, bu işin temel yolu bu. Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Bu gerçek. iki artı iki eşittir dört. Bu sekiz madde çok önemli. Ama on birinci sınıf, hani on birinci sınıf şöyle, on birinci sınıf şimdi biz T T A Y T sınavı var. T T A Y T sınavında ne yapılıyor? Ee, dokuzuncu sınıf T Y T'den on bir on ikinci sınıf A Y T'de çıkıyor. Ve e, A Y T'nin de soruların yarısı on birinci sınıftan çıkıyor. Yani seksen sorunun kırkı on birden çıkıyor. Yani iki yüz kırk puanın yüz yirmi puanı e, şimdi yüz altmış puan T Y T'den geliyor. yüz puan sistem veriyor. iki yüz kırk puan da A Y T'den geliyor. Bu iki yüz kırk puanın yüz yirmi puanı on birinci sınıftan geliyor. Ve on ikinci sınıfa başladığınızda eğer on birinci sınıf tarafı cebiniz doluysa bir defa huzurlu oluyorsunuz A Y T adına. on ikide öğrendikçe üzerine koyarak ilerleyeceğiniz için bir koyup bir buçuk iki almaya başlıyorsunuz. on birde bir koyup yarım aldığınızı düşünüyorsunuz. Bazen iki koyup bir aldığınızı, bazen beş koyup bir alıyor gibi geliyor ama o konuyu oturtmak sizin için çok ama çok önemli.
Şimdi on birinci sınıfta e, sayısalcılar fizik ve kimyaya ayrı bir özen göstermeli. Çünkü çok fazla konu başlığı var fizik ve kimyada. O konu başlıklarını halletmek önemli diye düşünüyorum. Şimdi on birinci sınıfla ilgili bilmeniz gereken temel unsur, on birinci sınıfın Haziran ayı geldiğinde on birinci sınıf konularını bitirmiş olmanız lazım. Yani sayısalsanız matematik, fizik, kimya, biyoloji, eşit ağırlıksanız matematik, edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, on birinci sınıf konuları bitmiş olması lazım. on birinci sınıf konularının on birinci sınıfta bitmiş olması bu işin yani on birinci sınıf dört yılın yani yüzde yirmi beş etkiliyormuş gibi geliyor ama öyle değil. on birinci sınıfı on birinci sınıfta halletmek, on birinci sınıfı on birinci sınıfta halletmek burada yüzde elli altmışını cebine koymak demektir. Çünkü e, bu konulara çalışırken dokuz ondaki bazı konuları tekrar etmiş oluyorsun ister istemez. Onlara dair de bilgilerini tazelemiş oluyorsun. Bir defa motivasyonun artıyor. Motivasyonun art, bu işteki en önemli öge özne sizsiniz. Özne siz olunca sizin motivasyonun artması demek kendinizi bu hedefe koymak demek. E tabi yoğun, yoğun planınız, yoğun programınız da var. E dokuz ona dair eksikleriniz var. Şimdi e, bunları halletmek için neler yapmak lazım? Aşama aşama gidelim. E, söylediklerim çok ama çok önemli. Bakın eğer dikkatle dinlerseniz bu işin aslında anahtarı, bu başarının anahtarı burada. E, bu anlattıklarım diyebilirim. Eminim çünkü e, yüzlerce öğrenci geçti on birinci sınıfta. Bu dediklerimi yapan notlarıma bakarak, bu arkamda burada e, aldığım notlar var. Mesleki olarak not alan bir insanım sürekli. Aldığım notlardan çıkarttığım sonuçlara dayalı bir burada bir video çekiyorum. Yani bütün açıklamalarım, benim bütün videolarım hep argümanlıdır. Şimdi e, on birinci sınıf on birinci sınıf halletmek için sizin en önemli kaynağınız, en önemli e, kaynağınız M E B kitapları. on bir matematik, on bir fizik, on bir kimya, on bir biyoloji, on bir edebiyat, on bir tarih, on bir coğrafya, on bir felsefe. Bu en önemli kaynaklarınız on birinci sınıf adına. Anlatımları da güzel. Onlarla ilgili işte interaktif kitaplar da var. Onları da takip edebilirsiniz. Bu anlamda bu kitapları bir defa kesinlikle atmıyorsunuz. Seneye çünkü A Y T çalışırken, tekrar yaparken bu kitaplara ihtiyacınız olacak. on birinci sınıf M E B kitapları çok iyi bir kılavuz. Ve e, öğretmenin anlatacağı konuyu önden çalışabilirsiniz. Anlattıktan sonra oradan tekrar da yapabilirsiniz. Orada çözümlü sorular var. Onlara da bakabilirsiniz. Sizin konuyu temel atmanızı ve temelin üzerine kat çıkmanızı sağlayacak olan en birinci kaynak M E B kitapları. Bunu bir defa bilin. Bu cebinizde kalsın. Bu konuya, yani bu konuya dikkat etmeniz başarının belki yarıya yakını. Şimdi e, on birinci sınıfa dair bir düzen oluşturdunuz. Yoğun, gayet yoğun. İşte bu dediğim az önceki sekiz e, maddeyi yapıyorsunuz. E, ama bunun yanında dikkat etmeniz gereken bazı kısımlar var. Birincisi, dokuz onda dediğim gibi on birinci sınıfta da kitap okumak çok ama çok önemli. Abdullah Okan Güncel'le video çekmiştik. yedi yüz ikinci olan öğrencimle. O videoya bakabilirsiniz. Ee, o da orada bahsediyor. Abdullah Okan on birinci sınıfta yaptığı o düzenli okumaların getirisini çok ama çok fazla aldı.
Test anlamında demiyorum bunu. Kendini bilme, tanıma, hayatı anlama, hayata bakış açısı, hafsala. Bunlarla ilgili diyorum. Bu anlamda e, buna dikkat etmeniz, yani kitap okuma kısmına önem vermeniz çok önemli. Ne okumalıyım? Güncel okumalar yapabilirsiniz. Edebi okumalar, felsefi okumalar yapabilirsiniz. Dünya klasiklerini okuyabilirsiniz. Yani her türlü okuma yapabilirsiniz. Ama bir tarzınız ya da bir düzeniniz olmalı, bir planınız olmalı okuma adına. Bu okuma kısmı çok ama çok önemli. Şimdi e, kitap okuma kısmını söyledik. Gelelim ikinci kısma. Mutlaka ama mutlaka paragraf ve problem düzenli çözüyor olmanız lazım. Yani şöyle söyleyeyim, günlük bir yirmi paragraf ve günlük on beş civarı problem mutlaka her gün kenara atmanız lazım. Eğer ben on ikinci sınıfta üniversite kazanacağım diyorsanız, e, burada sınavda sizin zamanınız alan iki şey var. Paragraf, problem. Paragraf, problem. Eğer buna dair bir pratiğiniz olursa, hızlanmış olursanız o zaman T Y T'yi daha hızlı çözmeye başlarsanız, e, ki birazdan değineceğim, daha hızlı halletme ihtimaliniz olur. Şimdi paragraf problem e, çözmeyi alışkanlık haline getirdiniz. İlk söylediğim sekiz maddeyi yapıyorsunuz. E, on birinci sınıf konularını belli bir düzene koydunuz. Yazılılara kadar geldiniz. Zaten bu yazılı haftası yayınlanacak bu video sonrasında ya da. Yazılılara kadar geldiniz. Yazılıların sonrasında bakacaksınız ben konuları öğrenmiş miyim, öğrenmemiş miyim diye. Eğer o öğrenmemişseniz bir defa on birinci sınıf konularının üzerinden geçmeniz lazım. on birinci sınıfı halletmeniz çok önemli. on birinci sınıfı halletmeden diğerlerine başlamak çok akıl işi değil. Ha, çok eksiğiniz vardır. İşlem önceliğinde, çarpım tablosunda vesaire eksiğiniz vardır. O zaman T Y T matematik adına mutlaka çalışma yapmanız lazım. Çünkü eğer T Y T matematik adına bu kadar temel becerileriniz yoksa on birinci sınıf bırakın fiziği, matematiği bile anlamanız pek ihtimal dahilinde değil. O zaman daha çok çalışmanız lazım. Belki dokuz onda, belki eğitim hayatınızın ilk on yılında hiç çalışmadınız. Belki şu videoyu ilk defa karar verdiniz, bu videoyu açtınız. Şu anda başlayabilirsiniz. Başlamak için hiçbir zaman geç değildir. Hiçbir zaman. Şu anda başlayabilirsiniz. Eğer istiyorsan, yeterince senin için e, gerekliyse kazanmak, kendince gerekçelendirmişsen, ihtiyaç duyuyorsan bunu, gönülden istiyorsan, kararını vermişsen şu anda başlayabilirsin. Bunu sadece belli bir düzene koyman çok ama e, çok önemli. Diyelim ki on birinci sınıf düzenini oturttunuz. on birinci sınıf çalışıyorsunuz. E şimdi T Y T'de kafanızda soru işareti. E şimdi devlet okuluna giden var, özel okula giden var. Bazıları açık lise almış mesela. İlk defa bu sene çok fazla soru aldım bununla ilgili. Ee, yani açık liseye geçtim, ben nasıl bir çalışma öneriyorsunuz vesaire diyor. Bu tabii daha farklı, o e, bireysel, öznel bir durum. Devlet okulu da özel okul fark etmez. E, ya da devlet okuluna gidiyorsun, yanı sıra bir dershaneye gidiyorsundur. O zaman o kendi yoğunluğuna göre bir plan program yapman lazım. Eğer özel okula gidiyorsan, yoğunsa programı, devlet okuluna gidip dershaneye gidiyorsan ya da sadece devlet okuluna gidiyorsan her zaman kıstasın şu olacak. Her cumartesi akşamına geldiğinde o hafta, o haftaya kadar işlenmiş olan konular elindeki kaynaklardan bitti mi bitmedi mi? Sorularını sordun mu sormadın mı? Sorduğun soruyu tekrar çözdün mü? Bunlar.
Çok önemli. Eğer şimdi başlayacaksan yine geç değil. O zaman daha çok zaman ayırman lazım. Unutmayın. Doğru olan söz şu. Aziz Sencar'ın sözü. Bizi birbirimizden ayıran şey zekamız değil. Bizi birbirimizden ayıran şey çalışmaya ayırdığımız zamandır. Bu çalışmaya ayırdığımız zaman bizi birbirimizden ayırıyor. Bunu bilerek hareket etmeniz sizin hedefinize bir adım daha yaklaşmanız anlamına geliyor. Bunu lütfen ama lütfen göz ardı etmeyin. Siz e, ne istiyorsunuz? Bunun kararını verin. Kazanmak istiyorum. Eğer kazanmak istiyorsan bunun yolu belli. Eğer özel durumlarınız varsa ya da başka sorularınız varsa buraya yorum, bu videoyu yorum olarak sorarsanız bu soruları cevaplayacağım bir videoda çekebilirim sizin için. Ama birebir soru sorma, sorulara cevap verme biraz zor olmaya başladı. Çünkü günlük ortalama iki yüz üç yüz tane soru geliyor. O sorulardan ben bir iki tanesine, üç tanesine anca bakabiliyorum. O da işte e, ara boşluklarda otururken, ederken vesaire oluyor. Zor oluyor. Bunun için kusura bakmayın ama o soruların hepsini yazıp onlara bir dair bir video hazırlamak daha çok kişinin faydalanması gelir gibi gerekir diye düşün, yani, e, faydalanmasına sebep verir diye düşündüm. Öyle yapmaya da karar verdim. Şimdi hocam benim ana genel durum şöyle. Hocam benim dokuzuna dair çok eksiğim var. Ya da çok eksiğim olduğunu düşünüyorum. Nasıl yapmam lazım? Eğer bir dershaneye ya da bir özel okula gitmiyorsan, kendine dair bir, yani okulun senin kendi bir yoğunluğun yoksa burada yapman gereken şu. Bir defa e, okulda kalan, devlet okulundaysan ya da işte farklı bir durum varsa e, okuldaki kalan bazı dersler, e, öğretmenlerin sizi serbest bırakacağı dersler olabiliyor. O dersleri verimli geçirmen lazım. İkincisi, evdeki zamanı çok iyi organize etmen lazım. Günlük tekrarı ne zaman yapacaksın, ödevleri ne zaman yapacaksın, ne zaman yemek yiyeceksin, ne zaman uyuyacaksın, ne zaman ara, ara öğün yapacaksın, ne zaman besleneceksin, ne zaman uyuyacaksın. Bunları iyi planlaman, iyi organize etmen lazım. Bu organizasyonu yaptın mı? Ondan sonra benim bana göre, ki önceki yıllarda da bunu denemişiz, işe de yaramış. Ee, şöyle, hafta içi A Y T çalışma, hafta sonu T Y T çalışılabilir. Yani ya da e, plan yapıp önce T Y T matematiği halletmeye çalışabilirsiniz. T Y T matematiği halletmeye çalışırsanız bu sefer hafta sonunda biraz A Y T konuları, hafta içinde bir T Y T konusu koyabilirsiniz. En başından başlayarak. Zaman çok çabuk geçecek. Eğer siz içini doldurursanız hep cebinize koyarak ilerleyeceksiniz. Bu da yolun sonuna vardığınızda e, kendinizi daha iyi halledilmiş olabilirsiniz. Örnek veriyorum. dokuz ondan çok eksiğim var. on birinci sınıf halletmeye çalışıyorsun. Eğer Haziran ayına geldiğinde T Y T matematiği de halletmiş olursan bu senin için çok büyük bir artı değerdir. Bu sefer e, geri kalan işte eşit ağırlığı seçeceksen ya da feni seçeceksen ona dair çalışmayı bir ayda, bir buçuk ayda tamamlayıp belki on ikinci sınıftan konu bile çalışabilirsin. Bu elinde. Unutma, bizi birbirimizden ayıran şey çalışmaya ayırdığımız zaman. Başka bir şey değil. Çalışmaya ayırdığımız zaman bizi birbirimizden ayırıyor.
Ee, şunu da unutma. Tek gerçek, tek gerçek on birinci sınıfın Haziran ayı geldiğinde on birinci sınıf M E B konuları bitmiş olmalı. Eğer on birinci sınıf konuları bitmemişse mutlaka ama mutlaka problemli bir süreç başlayacaktır. Onun da üstesinden gelinebilir mi? Gelinebilir ama işleri zorlaştırma, ihtimallere bırakmak. Yani bugünü yarına bırakıyorsun, yarın da öbür güne bırakıyorsan öbür günü diğer güne bırakma ihtimalin yüksektir yani. Bu doğrultuda hareket ederek çalışırsanız sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Sorularınız varsa buraya soru olarak sorabilirsiniz. O doğrultuda da ben cevaplarınızla ilgili bir video çekeceğim. Ben Cihan Topaloğlu. Sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Ee, teşekkürler.